Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Scary Teacher oynuyoruz. Ama arkadaşlar geçenki kaldığımız bölüm, yani arı bölümünden çok özür dilerim. O videoyu böldüm arkadaşlar. Onu yapacağız arkadaşlar. Ta oradan. Lan bozulmuş. O zaman ben geçen geçenki kaldığımız yere kadar getiriyorum. Arkadaşlar şimdi eldivenlerin yerini buldum. Buradan kaçacağım arkadaşlar. Oğlum bayağıdır uğraşıyorum bu arada. Eldivenleri kendim vurdum. Siz de şahitsiniz. Bu arada öyle gezerken arının yerini de gördüm arkadaşlar. Burası. Ciddiyim bu arada, buraya da çok yakın. Oğlum ben bunu nasıl fark etmedim ya. Uçarak gitmemiz lazım arkadaşlar. Oradan aşağı indim, mutfaktan oraya indim, iş bitti. Mutfağa gidemeyeceksin. Ne, aşağıda mıydı oğlum bu? Tamam tamam tamam, ben aldım böyle. Oğlum biz bunu nasıl fark etmedik? Her ağacı ayrıntılı ayrıntılı. Eğer dışarı çıkarsa buradan içeri gireceğim sonra işte. Tamam mı? Yapayım mı? Az daha çıksın. Dur, beni dışarıda görüyor ya. Tam yanıma gelecek, ben de içeri atlayacağım. Gel. Gel bili bili. Gel bili bili bili. Önce gelirsin. Kes şunu. Arıyı koy. Bantla. Yukarı kaçacağız. Yapacak bir şey yok.
Oh, where is my dress?
Beni görür mü buradan? Nerede oğlum bu? Oğlum beni yukarıda görüp de yakalıyormuş düşünsenize. İş biter. Aga kaçacak yer de yok. Ben en iyisi ne yapayım biliyor musun? Buradayım. Yukarı çıkıyorum. Gir içeri bakayım. Tamam. Bundan sonra sıkıntı yok abi. Oh. Şu kilere gideriz, oradan da eve gideriz.
All right, here we go.
Bakalım. Hediyeni beğendin mi? Lan oğlum. Lan oğlum.
Ah! Oh, get away!
<laughs> Çocukları yaktıktan sonra bu sana bir iştir. Orada kenarda oturup ağlarsın be be bedir. Lan replay dedik.
Şeker tüketimi kırışıklıklara mı sebep olur?
Oğlum ne yaptım ben? Arkadaş çok kötü bir hata yaptım ya. Oğlum ne alaka ya? Geç abi geç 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 geç.
Where is my Halloween dress? Halloween is in two days. I need my dress now.
Oğlum ya bir daha bu ekranı görmek zorunda mıyız oğlum? Oğlum yeter!
Where is my Halloween?
Ve buraya basıyoruz. Home. Ve yine reklam. İyi izleyin abi. Yeter abicim. Yeter abicim. Yeni ünit için üç reklam mı istiyor? Her yerim reklam oldu yemin ediyorum. Bu chapter üçü nasıl yapacağız? Benim kafam onda kaldı ya. Ana. Bu şeyi üç üç reklamla yapabiliyoruz mu şu an? Şu anlık falandır oğlum. O zaman ben altı reklam izleyip geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni chapter'ımıza geçtik arkaya. Böyle Christmas Special diye bir şey. Bundan sonra da arkadaşlar chapter üç, chapter sekiz zaten bunlara geçmeyeceğiz arkadaşlar. Burada Winter Special var. iki bin yirmi üçün şeyi. Hepsini oynayacağız arkadaşlar yakında. Şunları da bir şekilde almaya çalışacağız. Bu arada on dokuz tane varmış. Kaç paralı? bir, iki. Değil mi? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi paralı. Dolarla hesaplıyoruz. bir dolar sekiz, kırk çarpı sekize bakalım bir. Hmm, üç yüz yirmi lira. Ödenir ya. Zor ödenir ama. Şimdi yeni şeye geçtik arkadaşlar. Burada kar yağacak büyük ihtimalle. Öyle bekliyorum. Bu şeyi iki bölümde bitiririz herhalde. Öyle düşünüyorum. Chapter'ı. Ya yine zor da. Kardan adam yapacağız. İçine de demir. Oğlum o neydi lan? Ben bunu biliyorum arkadaşlar bu bölümü. Bir anda geçti oğlum, ne oldu? Bak o yukarıdaysa arayacağımız malzemeler de yukarıdadır. O yüzden hiç yukarı gitmeyelim bence. Dostum bunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi sprey gibi bir şey lazım. Bunu direkt oraya koyarsak iş biter. Arayacağımız malzemeleri yukarıda arayacağım bu arada. Çünkü öyle bir kural var arkadaşlar. Eğer bu yukarı...
Nerede oğlum bu ya? Aşağı mı iniyor şu an? Süper. Şimdi böyle bir sprey gibi bir şey bulacağız. Sonra göz buluyorduk sanki. Göze ne gerek var ya? Şapka sonra. Şöyle bir etrafa iyice bakmak istiyorum bu arada. Bu bölüm bayağı, bu chapter hatta bayağı, bence zor olacak. Çünkü arkadaşlar adamlar üç bölüm yapmış. üç bölüm. Taşlar işimize yarayacak. Eminim. Burada alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz mu bir şey? Sprey işte. Ben de onu istiyorum. Glue alayım mı? Bir şey yazı değişirse. At yerde zaten görürüz. Görüyor musunuz mu ayaklarını? Yukarı mı çıkıyor? <laughs> Oğlum şimdi korkun. Şinin gibi olsun şimdi. Oğlum bu sprey spreyi nerede bulabiliriz? Görüyor musunuz bu arada arayı dik dik arıyorum. İşe yaramaz. Yarasaydı verirdi zaten. Ay ne yaptık oğlum biz? Allah'tan sesi duymadı. Oğlum zil sesini dışarıdan duyuyor bunu. Çocuğum niye takmadı? Dışarıda bir şey mi bulacağız? Benim kafa gitti şu an. Bize sprey lazım. Oğlum yine aynı yere geldik. Ne oluyor oğlum ya? Sprey aşağıda o zaman. Süper süper süper. Onu onu yukarı çek. Oy koş koş koş. Lan! Oğlum! Allah bismillah! What?
I will make sure never bother me
Tam görmüyor görmüyor. Oğlum yukarı çektik lan onu. Sprey o mu? Bu dünyada benden hızlısı yok. Ne oldu? He? Artistik taslıyordun abicim. Bizim şimdi şapkaya ihtiyacımız var. Şapka da mı oradaydı?
Ba ba bi bo bo ba bi bi. Ne diyorum oğlum ben? Şu an aa geliyor geliyor geliyor. Oğlum şimdi atacak bir şey olsa taş atardım.
I will make sure you'll never bother me again.
O taşları alsaydık belki. <laughs> Ne oluyor lan? Hoppa hoppa. Fake'imi yersin. Bak isabetçi o kadar olamazsın ya. Yumurta atamıyor bak. Be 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 be. Oğlum onu niye etmiyor? Allah!
Stay out of my house!
Oha! Bir de yüzüme attı. Arkama atsa hadi diyeyim. Onu nasıl? <laughs> Film gereği biliyoruz da. Kürek. Ne alaka? Kürek bahçededir benim bildiğim. Dur dur içeri giriyor zaten. Şom ağzımı yine açtım. Allah'ım! Lan yürü! Yürü! Hora! Şimdi yo hayırdır. Şimdi yumurta at lan.
Never bother me again.
La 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 la. Şimdi evine gider inşallah. Oğlum dokuz otuzdan beri burada bekliyoruz ya. Eve giremiyoruz ya. Bundan sonra eve girmeyecek. Bak. Şomar. Yok benim dediklerimi yapmıyor. Olay bu. Kısa bu bize bin saplar oğlum. Kürek dışarıda olur. O kilere iyice bir bakalım bence. Ne diyorsunuz? Kilerden de arkaya geçeriz arkadaşlar. Şöyle bir iyice bir bakacağım. Bakayım yok. Kurak yok. Bak ben ne dedim? Kürek dışarıda olur abi benim bildiğim. Herkes böyle bilir abicim. Dur biz kiler tarafından kaçak dışarı çık. Tamam tamam inşallah oraya gidiyorlar. Oğlum hala isteğim bitmedi mi lan? Ne istiyor oğlum bu? Mutfakta bir şey alabiliriz bu ara. Şapka bence bu, bunun istediği ya. Alak mı bir şey çıkarsa? Bir şey diyeyim mi? Bu çekmecelere niye bir şey koymuyorlar? İşe, işe yarar mı? Attım gitti.
Dur bir bakayım iyice. Koymuyorlar oğlum zaten. Düşünsenize. Aga orada bir şey var. Buna hayır denmez. Bu mutfakta bugün mü bir şey yok? Cimri bir şey almamıştır. Mutfağa gelecek. Adım gibi biliyorum oğlum, benim dediklerimi yapıyor ya. Aga şimdi bu ne? Bu kürekle bir yeri kazacağız bence. Sonra oradan bir şey çıkaracağız. Of. Çok zor ya. Şapka alak ya bence. Alayım mı? Hadi alayım. Aldım. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Şapkayı aldım. Burada havuçlar var. Biz niye almıyoruz? <laughs> Şimdi inşallah bir şey almayız yine. Ben tehlike olsun diye eğlencesine evinde duracağım. Oğlum buraya çıksam beni görür mü lan? Aslında düşün, şu spor odasında geliyor. Ne yapardın? Atladı camdan. Bak dur. Scary, scary teacher, teacher öğretmenim. Aşağı ineyim mi? Merdivende durun. Ya. Oğlum biz riske niye alıyoruz lan? Ya bizi ya hala. O zaman benim bir deliliğim var. Ya Allah demeden bir şey yapılmaz. Gör lan beni. Aa, sen kimsin oğlum?
I will punish you, you little rascals.
Az bıraka bıraka koşayım. Tamam artık fark et artık.
I will make sure you'll never bother me again.
Yumurta atamayacaksın. Bak kaçıyor. Oğlum bu ne? Gör lan artık. Oğlum hiç mi fark etmedim? Bir de bunu mu bekleyeceğiz oğlum biz? E bitirdim işte. Tamam hadi bir şey istemezsin. O zaman yine yapar. Yanlış yapmışsın dersin. Bir şey yaparsın oğlum.
Şarkı yaparım. Herkesi ayıklarım. Neyse oğlum. Scary, scary teacher, teacher. Ha? Yazı daha bitmemiş. Göz istiyor. Ne? Arkadaşlar şu an zorladım.
I will make sure you'll never bother me again.
Anlatayım mı? Daha görürsünüz.
There goes that stupid bell again.
İyi izleyin abi. Burada mutfak. Nere oğlum mutfak? Burada, burada. Tamam. Şu maşayı alıyoruz abi. Bu maşa dünyanın en önemli şeyiymiş. Oraya tıkılı zaten, hiç göremez bizi. Şimdi o gözler bu. Anladınız? Ondan görmüyormuş. Bizde aptallık var oğlum ya. Bir de Scary Teacher şey yapıyoruz. Ablacığım sen işine bakabilirsin. Allah'ım aşağıdayım oğlum, gelsene. Gelsene. Niye gelemiyorsun? Onu kurtaracağız şimdi arkadaşlar. Ablamızın canı yanıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Onu kurtarmak çok önemli. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Arı bak. Arı kardeşler. Oğlum beni gör artık ya. Yemin ediyorum. Mistirom. Misti. Oğlum. Bir şey diyeceğim. Ne alaka? Ya oğlum almamıza gerek yok çünkü biz reklamla almıştık bunu. Yine aynı şey yapacağız bu arada. Yapamayız ki. Koyup mu geçeceğiz oğlum, ne yapayım ben? Süpermen miyim?
Don't ever touch my doorbell again.
Aa! Oğlum ne yaptım ben?
I will make sure you'll never bother me again.
Dünya rekoru. Yemin ediyorum dünya rekoru. Oh şükür. Bu tip ne aga? Oh, Prime açıyor be.
Gotta make good on my promise. Punch time!
Al. <laughs> <laughs> Bu arada bu bölüm acayip ben zordu dostum. Ve arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone oluyoruz. Bu Scary Teacher serisinin devamı için kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz. Ve güle güle diyoruz.